Ali amca hacca niyetlenmiştir. Bunun için de eş, dost, akraba, komşularla helallik almaktır dileği, muradı. Gezer kapı kapı. Ey akrabalar, beni bilenler, tanıyanlar, ben mübarek beldelere gidiyorum, hakkınızı helal edin diye. Herkes helal etmiş, son bir komşu kalmış. Komşuya bir türlü cesaret edemiyor. Bir ileri bir geri, sonunda toplar cesaretini, varır komşunun kapısına. Der ki komşu, ben hacca gidiyorum, hakkını bana helal et. Komşu da der ki be Ali amcam, estağfirullah, sözüm olur, hakkım helal olsun der. Der ki evlat, bir dinle anlatayım, ona göre hakkını helal eder misin etmez misin der. Buyur amcam der. Evladım, 15 sene önce senin bir koyununu çaldım. Hakkını helal et der. Der ki amcam, bedelini ödersin, hakkını helal ederim der. Sevinir bizimki. Daha önceden hazırlamış olduğu parayı çıkarır. Buyur evladım der. Amcam bu nedir? Evladım koyunun bedeli. Seslenin içeriye, bir kağıt bir kalem ister. Der ki 15 sene önce bir koyun senede bir kuzu yapar. Bir kuzu doğurur. Doğurduğu da doğurur. Doğurduğu da doğurur. 15 sene sonra ortalama 15 koyun, 15 kuzu, şu bu vesaire derken bir hac parasından fazla faturayı çıkar önüne. Bizimki der ki bu nasıl bir iştir evlat? Bu nasıl bir fatura? Bu nasıl bir hesap? Der ki amcam, bu kabaca bir hesap. Bu kabaca bir hesap. Ben bunun içerisine o koyunum kaybolduğunda çektiğim eziyeti, sıkıntıyı, evdeki huzursuzluğu, evdeki sıkıntıları, ben bunların hiçbirisini de eklemedim der. O gün Hasan komşuyla Ali amca birbirlerine haklarını helal ettiler mi, etmediler mi? Sonu nasıl bitti bilmem. Benim bileceğim, üzerinde duracağım konu şurasıdır. Çektiğiniz kadar çekeceksiniz. Öyle hakkını helal et demekle hak helal olmuyor. Musallaya geldiğinizde birileri vekaleten asaleten hakkınızı helal edin, ben de helal ettim, bunu kargoyla gönderin gitsin, böyle bu iş temizlenmiyor.